Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte That's Not My Neighbor isimli, Türkçe adıyla Bu Benim Komşum Değil isimli tarayıcı oyununu oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar aslında bildiğiniz oyuna da örnek vermem gerekirse Paper Please'in, Borderlands Simulator'ın aşağı yukarı benzeri. Bir artık nasıl bir evrense bir apartman düşünün. Apartmanın girişinde her giren işte güvenliğe gelip işte diyor şey okutuyor, kart gösteriyor, kendi gösteriyor. İşte beni diyor şu kattan çağırdı ya ben şu katta yaşıyorum eve gitmem lazım diyorsun. Sen onu inceliyorsun. Acaba bu adam fake mi diye düşünüyorsun. Çünkü burada canavarlar yaşıyor. Şey gibi düşünün. Sweet Home'da vardı. Bu canavarlar insanların kılığına girip sanki insan gibi görünüyor. Aslında aynı kişinin mesela yemek istediği kişinin kılığını birebir kopyalıyor. O kişinin kılığında sen onu o sanıp içeri alıyorsun. Canavar da içeri gidip hem onları yiyor, tüm insanları yiyor, sonrasında gelip seni öldürüyor. Eğer mutlu sona biterse sıkıntı yok ama gelip bizi bir de bizi yerse ki jump scare atıyor, bir ufak korkabilirsiniz ama çok mühim değil. Öyle yani işte amacımız içeriye kılık değiştirmiş bir şekilde canavar sokmamaya çalışmak, detaylıca incelemek falan filan cart curt. Yani amacımız tüm inceleme işlemlerimiz detaylı olması gerekiyor bu yüzden. Çok konuştum, başlayalım. Zaten oynayarak görürsünüz. Hadi başla artık. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Bunu geçelim. Zaten bildiğim oyun. Bu oyunda sevgili arkadaşım Kadir'den gördüm. Platin Önce 55'ten. Şimdi kapımızı açıyoruz. Evet. Hoş geldin diyor. Bana boş yapıyor burada. İşi anlatacak. Ben sanki bilmiyorum. Buradan bakıyoruz hangi katta kim yaşıyor diye. Öyle bir oyun işte arkadaşlar. Bakalım. Sus bacım. Şunu kenara alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Bakayım. Benim şu şeyin acık yukarısında doğru. Gözlerin aynı, dudağın aynı, saç stilin de aynı. Fotoğraf aynı. Yani Gloria Schmidt kaçıncı katta yaşıyor acaba? Dur bakayım. Gloria Schmidt. Tamam, kat 1'de yaşamıyor. Heh. Bunu nasıl ezberleyeceğim ya? 69, 85, 22, 34. 34, 11, 50. Lan kat 2 nereye gitti? Ya kat 2'yi ver. Ha, buradaymış. 11, 50. Tamam. Banker. Yuvarlak surat. Sağ yanağında kendine göre. Sağ yanağında bir beni var. Kısa saçlı, yuvarlak burunlu. Çok da güzel uyuyor tarife.
Aynen. F2 1'de oturuyor. Bakalım F2, evet. Ben burada oturuyorum diyor. Bankacıyım diyor. Evet, şimdi teyit edelim. Eşini arayalım evden. Nasıl yapıyorduk onu? 51-23 arayıp kocasına soracağız. Karınız evde mi diye. Evde değilse dur kardeşim, sen arama bir şeyi. 50 kaçtı? 1.23'tü galiba. Bakalım. Karısı evdeyse bu canavar olmuş oluyor mantıken. Onun tipini taklit eden bir canavar olmuş oluyor. Evet, Arnold Schmidt konuşuyor. Karım gelmedi, tamam, o zaman olma ihtimali var. Aynen bacım, abim. ID'si oydu. Appearance'ı oydu. Bugünün to do listesinde var mı bakıyoruz. Gloria Schmidt bugünün listesinde de var. Ee, bu da oluyor. Yani şimdi böyle yapıp versek mesela. Konuşamıyor muyuz bu adamla ya? Abi yani öyle görünüyor. Gir bakayım. Tamam, kapıyı kapattım. Bununla kapı açılıyor, bununla kapatılıyor. Gidip inşallah birisi beni yemez. Eğer birinin canavar olduğuna kanaat getirirsek hemen bir arıyoruz bizim şu DDD'yi, gelip yok ediyor canavarı kendi usulünce. Mia Stone listede. Mia Stone listede yok. Listede yoksunuz. Yani tipiniz uyuyor. Gözünüz, saçınız. Evet. F301'de kalıyormuş. Yani long hair mı? Benleri var. Pardon. Çilleri var. Arkadaşlar bu arada çil çok güzel bir şey değil mi ya? Bilmiyorum, ben çok seviyorum da böyle hani çilli bir kız olsun erkek olsun. Yani çil kızla olsun erkeğe olsun ben çok yakışan bir şey. Çilden utanan insanlar var, zorbalanan insanlar var çilli olduğu için. Saklayanlar var fondötenle. Bence yanlış. Çil çok güzel bir şey. Bence çok hoşuma gidiyor. Bende yok. Ama olanlar çok hoşuma gidiyor. Bununki çirkin ama bu ne yuvarlak yuvarlak. Bu zaten insana böyle çil olmaz. Arkadaşlar onu söyleyeyim de. Ya üf, tipi benziyor ya. Bir evi arayalım.
10, 4, 20, 5. Evet. Gerçekten şöyle bir şey istiyorum ben gibi bu arada arkadaşlar. Bir real life'da bir telefon alıp böyle hat bağlamak istiyorum eve. Çok güzel bir şey bence. Aynen kanka. Tamam, senin Fiona'nın geldi. Fiona geldi aynen. Ya Fiona Aydın uyuyor bence, bakmadım. Appearance'ın uyuyor. Bu da uyuyor ama listede yoksun. Evet, hayırdır? Hata mata yok. Listede yoksun ya. Yoksun. Ne koyayım senin ya. Ya yok. Reddediyorum seni ya. Seni yakacağım hatta ben, dur. Hemen şöyle kendimi güvenliğe aldım. Ve numarayı çeviriyorum. Şu an çok gergin bir ortam. Düşünsenize gerçekten şöyle bir yerde siz, ışık yanıp sönüyor, ses ötüyor. Aga yaksınlar bunu. Bu yanlış. Tamam, teşekkür ediyorum. Cleaning protokol tamamlanmış. Abi adın yok listede, bana ne? Bahane de sunmadı bana, varım orada dedi. Ben inanmıyorum kendisine. Hakan Çalhanoğlu burada. Aynen bacım. Pardon abim. Yani tipin uyuyor, gözlerin. Robarski, Peyman. İsmin var mı burada? Abi sen de yoksun ki burada. Hadi şunun hepsini okey okey desem. Öf, bir evi çevirelim dur. Babası mı bu, nesi bu? Babasını arayalım. 26 68 26 60. Keşke direkt bu buraya gelse. Bunu böyle tutacaksın da çevireceksin de oh oh dünya iş. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi yerler havaya. A, a. Brother mıymış? Ya arkadaşlar çok kasmayacağım ben bu oyunda açıkçası. Çok mühim bir oyun değil. Ya geç kardeşim ya. Bence bir sıkıntı olacağını muhtemelen olacak. Ölürüm yakın zamanda. Kaç kişi kaldı bilmiyorum da. Bir ekrana bir el gelip öldürecek bizi. Korkmayın arkadaşlar. Size şey de verdim. Tipe bak ya. Piç kız. Tamam, fotoğrafta var. Tipi de uyuyor. Anastasia mı? Adın ne senin? Yani Anastasia Mikhails. Mikaels mi? Yani zaten hiç burada isim hatası olmuyormuş. Öyle söylendi bana. Genelde ID'si doğru çıkıyormuş. Ee, o yüzden takmayacağım. Bir test edelim.
Yok son listede. Ben bunu yakacağım ya. Vallahi. Bu kadar masum insan bir araya gelemez. Şöyle. Kadir videodayken bu arada bana şey diyecek. Nasıl oynadın? Allah belanı versin. Ne bileyim kör müydün? Bir şeyler diyecek bana. Hatta şu an saat kaç? 19.06, adam dedim ki ben 19'da buluşalım. Şimdi video çekiyorum burada yüzsüz gibi. Hızlı hızlı bitirmem lazım o yüzden kaydı. Bizi maksat bir hafta daha götürsün diye çektiğim bir kayıt, yoksa çok yani. Zaten maksat bizi bir hafta daha ileri götürsün. Çok da mühim bir oyun değil. Ee, hmm, tamam. Devam edelim. Kaç kişi kaldı acaba? Hakan Çalhanoğlu burada. Öleceğim mi? Ekran boş kaldı bayağı. Listede var. Beni burada. Tamam. Fotoğrafta da beni doğru yerde. Elin işi var. Modelmiş yani, yakışır. Şöyle bir fake atalım. Evet, evet, evet. İnsan bir konuşur acık ya. Seni arayacağım kocanı. Sen kaç kat kaçtasın? Kat 1, dördüncü daire. Ha, ikisi varmış. Seleno. Seleno'nun yanağının da solunda ben var. Numarası kaçtı oranın ya? 69 96. Mesela niye direkt düz 1 2 3 4 çevirip aramak yerine böyle numaralar buluyorum? Deminkini saymadı mı? Hakan Çalhanoğlu burada. Videonun özeti tüm bu vardı. Hakan Çalhanoğlu. Bir daha çevir, dur, hata yaptım ben. Ben basmadı sandım, meğer basmış. Aga, telefonu kimse açmıyor.
Ya siktir git ya. Seninle mi uğraşacağım ya? Lan sus. Lan sus karı. Bu oyunun niye Q'ları cinsiyet logosu gibi ya? Ya yeter yeter tamam, her şeye basmasaydım keşke. <laughs> Atlamıyorum. Bana ne abi, evde kimse yok, telefon kimse açmıyor. Ben böyle kabul etmiyorum. İnşallah kayda çıkıyordur şu an bu oynadığım oyun. Bazen böyle kayıt programı almıyor kaydı, öyle çok kaydım yanmıştı. 3 bölüm Minecraft oynamıştık beraber Kadir'le, yandı gitti mesela kayıt. Ses var görüntü yok diye. Yoksa bir Minecraft serisi falan gelecekti. Kapağı falan da hazırdı hatta da. Öyle işte. Hakan Çalhanoğlu burada. Senin tipini sikeyim Minecraft köylüsü ya. Aa. Aa. Appearance uymuyor. <laughs> Ya siktir git ya. Ay niye bugün gelen herkes sakat? Uza uza. Zombi ne lan? Walking Dead set. Ama ben bıktım. Ben bıktım. Bu normal bir tip mi? Bu arada ay bitmediler gittiler. Hayır, Selena şu var. Ha ha ha, az önce Selena girmişti. Ya beni kandıramazsın. Şu an inşallah doğru oynuyorumdur yoksa valla. İnşallah şu an doğru oynuyorumdur yoksa işim iş yani. Ananı ki. Evet. Fail olduk. Lan. Ha. Evet, galiba iki kişiyi engellemişim. Bir kişiyi içeri almışım yanlışlıkla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık haftaya görüşmeyiz muhtemelen. Yarın veda videosu yayında olacak diye düşünüyorum ya da öbür hafta. Sağlık olsun arkadaşlar, artık 10 ay sonra falan görüşürüz.
Hoşça kalın. Son kez 10 ay boyunca artık 10 ay sonra göreceğiniz o sesle hoşça kalın. Eski kapanışla her zaman her daim. Öylesine oyun size sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileyerek huzurlarınızdan ayrılır. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.